Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde would like kalıbının kullanımını öğreneceğiz. Dilerseniz hemen lafı uzatmadan başlayalım. Would like kalıbını bir şey isterken kullanırız. Would like bir şey istemenin resmi ve kibar şekilde söylenme şeklidir. Tamam mıdır? Yani biz would like kalıbını bir şey isterken kullanıyoruz ama biraz daha resmi ortamlarda kullanıyoruz. Kibar bir şekilde bir şey isterken, atıyorum bir kafede veya bir restoranda, tamam mıdır? Would like eşittir istemek. Formal yani resmi ortamlarda. Bir örnek verelim hemen. Bir soru soralım. Would you like some coffee? Biraz kahve ister misiniz? Gördüğünüz gibi ne yaptım? Biraz kahve ister misiniz? Resmi bir şekilde çevirdim değil mi? Yani would like kullanımı biraz daha resmi. Tamam mıdır? Sizli bizli olarak çevirebilirsiniz. You'yu gördüğünüzde özne olarak. Buna nasıl cevap verebiliriz? Yes, I would, no, I wouldn't gibi cevaplar verebiliriz. Bunun resmi olmayan yani informal halde want fiili istemek anlamına geliyor yine. Bunu biz nerede kullanıyorduk? Simple present tense'te kullanıyorduk. Eğer simple present tense'in yani İngilizce geniş zamanın ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız sağ üst köşeye bir kart bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen want ile de bir örnek verelim ve simple present tense kullanalım tabii ki de doğal olarak. Do you want some coffee? Biraz kahve ister misin? Burada ne oldu? Sizli bizliden senli benliye döndü değil mi? Cevapları da nasıl olur? Evet isterim derse yes I do. İstemem derse no I don't gibi. Tamam mıdır? Would like'ın genel kullanım şekli böyle. Şimdi isterseniz biraz da yapıyı inceleyelim. Olumlu cümle yapısıyla başlayalım. Would like kalıbının kullanımı çok kolay. Olumlu cümlede her zaman gibi İngilizce'de olduğu gibi doğal olarak temel cümle yapısı olarak özne ile başlıyoruz. Öznelerimiz I, you, we, they, he, she, it olabilir. Bunlardan herhangi bir olabilir. Fark etmiyor. Ardından da buraya ne getiriyoruz özneden hemen sonra? Bizim would like yapımızı getiriyoruz. Would like üstten kesme işareti D like olarak da yazılabilir. Eğer dikkatinizi çektiyse burada parantez içine bir to eklemişim. Neden onu ekledim biliyor musunuz? Onun da anlamı şu. Bunu da öğretmiş olayım burada hemen. Would like sonrasında bir fiil gelecekse araya to ekleriz. Yani to İngilizce'de iki fiili kaynaştırıyor. Tamam mıdır? İki fiil yan yana gelecekse araya to ekliyoruz. Ne demek istiyorum? Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Would like'tan sonra eğer fiil varsa fiil geliyor. Peki fiil gelecekse ne yapacağız? Tabii ki araya to ekleyeceğiz. Ve ardından da en son olarak nesnemiz geliyor. Eğer Would like ile nesne arasında herhangi bir fiil yoksa to eklemiyoruz. Eğer fiil varsa to ekliyoruz. Tamam mı da neden? Çünkü biz bu iki fiil kaynaştırmalıyız İngilizce'de. To burada kaynaştırmaya yarıyor. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. Tabloda bir örnek cümle çıktı aslında. Burada fiil olmadan ilk cümlemizi okuyayım. I would like, fiil yok, çarpı koymuşum. A glass of beer. Bir bardak bira istiyorum. Eğer fiil olsaydı nasıl olacaktı? To gelecekti araya. You would like to drink a glass of beer. Sen bir bardak bira içmek istiyorsun. Gördüğünüz gibi fiil olduğu için araya to ekledik. Tamam mıdır? Aşağıdakiler de would like yapısının kısaltılmış halleri. Hemen birkaç örnek daha verelim. I would like some information about working hours. Çalışma saatleri hakkında bilgi istiyorum. Gördüğünüz gibi would like'tan sonra herhangi bir fiil gelmediği için to kullanmadım. Eğer fiil gelseydi ne yapacaktım? To kullanacaktım. Diğer örneğimize bakalım. We would like to spend our holiday in Turkey. Tatilimizi Türkiye'de geçirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi would like'tan sonra harcamak anlamına gelen, geçirmek, zaman geçirmek anlamına gelen spend fiili geldiği için ne yaptık? Araya bir kaynaştırma için to ekledik. Tamam mıdır? Bir başka örneğimize daha bakalım. She'd like a glass of water. O bir bardak soğuk su ister. Diğer örneğimiz gelsin. I'd like to learn German in this summer. Bu yaz Almanca öğrenmek istiyorum. Örneklerinde de olduğu gibi. Would like hakkında bilmeniz gereken iki önemli şey var. Bunlardan biri would like kullanımının İngilizce'de kibar istemek anlamına geldiği. Yani bunu sizli bizli de çevirebilirsiniz. Senli benli de çevirebilirsiniz. Ama anlamı, yani konuştuğunuzda ana dili İngilizce olan biriyle konuştuğunuzda ve would like kullandığınızda resmi, kibar bir şekilde istediğinizi belirtiyorsunuz veya ister misiniz gibi bir anlam çıkarıyorsunuz soru sorarken de, tamam mıdır? Olumsuz cümle yapısına geçelim. Olumsuz cümle yapısında da her zaman olduğu gibi yine cümlemizi özneyle başlayacağız. Ardından da would not like veya wouldn't like veya üstten kesme işareti D, not like gelebilir. Bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. Anlamda herhangi bir değişiklik yaratmayacaksınız. Zaten nerede to gelip nerede to gelmediğini de birkaç dakika önce anlatmıştım. Tamam mıdır? Would'dan sonra da, yani would not like'tan sonra da olumsuz cümle yapısında hemen fiilimiz yine yalın halde geliyor. Fiile herhangi bir ek eklemiyoruz. Ne olumlu cümlede, ne soru cümlesinde, ne de olumsuz cümlede. Hepsinde fiil varsa eğer yalın olarak geliyor. Hiçbir şey değişime uğramıyor. Çok basit bir yapısı var. Fiilden sonra da nesnemiz geliyor. Her zaman olduğu gibi. Bir önceki olumlu cümle yapısında verdiğim örneklerin hepsini de burada olumsuz bir şekilde çevirerek aşağıya verdim. Buradan inceleyebilirsiniz eğer isterseniz.
Soru cümlesi yapısına geçelim. Soru cümlesinde cümlemizi would ile başlıyoruz ve ardından da öznelerimiz geliyor. Burada bir tost kavramı söz konusu aslında. Özneden hemen sonra da like geliyor. Eğer fiil varsa like'tan sonra gelecek bir fiil like to geliyor. Fiil yoksa like geliyor tek başına. Would like ne yapıyor? Özneleri arasına alıyor soru yaparken İngilizce'de. Bu da bu kullanıma, kalıba özel bir durum. Hemen ardından varsa eğer fiilimiz geliyor. Yoksa direkt nesnemiz gelebilir. Ve en son olarak da yazım kurallarına uyması bakımından soru işaretimiz geliyor tabii ki de. Hemen bir örnek cümle verelim. Would you like a glass of cold water? Bir bardak soğuk su ister misiniz? Başka bir örnek daha verelim. Would you like to learn German in this summer? Bu yaz Almanca öğrenmek ister misiniz? Bu soruları da yes I would, no I wouldn't şeklinde evet hayır kısa cevaplarıyla cevaplayabiliriz. Yapmak istemez misin, etmez misin gibi olumsuz soru cümlesi sorarken de şu şekilde soruyoruz. Cümlenin en başına wouldn't geliyor. Ardından yine öznemiz, sonrasında da like. Eğer like'tan sonra bir fiil gelecekse like to, sonrasında varsa fiilimizin yalın hali ve en son olarak da nesnemiz şeklinde olumsuz soru cümlesi de sorabiliriz. Olumsuz soru cümlesi neydi? Yapmak istemez misin? Gelmek istemez misin? Gibi sorular sorarken kullandığımız cümle kalıbıydı, değil mi? Hemen iki örnek verelim buna da. Wouldn't you like a glass of cold water? Bir bardak soğuk su istemez misiniz? Wouldn't you like to learn German in this summer? Bu yaz Almanca öğrenmek istemez misiniz? Gördüğünüz gibi ne yaptık? Olumsuz soru cümleleri kurduk would like kalıbı ile. WH questions yani soru kelimeleriyle ise şu şekilde cümle kuruyoruz would like'da. Cümlemizin en başına her zaman olduğu gibi WH questions dediğimiz ne, nerede, ne zaman gibi soru kelimelerimiz geliyor. Ardından would kelimemiz geliyor. Yardımcı fiil olarak düşünebiliriz bunu. Sonrasında öznemiz ve sonrasında da like. Eğer fiil varsa like'tan sonra ne gelecek tabii ki de parantez içindeki to gelecek. Eğer fiil yoksa nesne gelecekse direkt like olarak gelebilir. Ve sonrasında da dediğim gibi varsa fiilimiz, yoksa direkt nesnemiz şeklinde cümlemizi sıralayabiliriz. Hemen bir örnek verelim. What would you like to do? Ne yapmak istersiniz? Ya da where would you like to go? Nereye gitmek istersiniz? Bir örnek daha verelim. What would you like? Ne istersiniz? Örneklerinde de olduğu gibi. Would like kullanımı çok basit bir yapı aslında. Tek bir farkı var. Ne? Kibar bir şekilde bir şey isterken veya kibar bir şekilde bir şey ister misiniz diye sorarken kullanılan bir yapı. Tamamdır. Resmi ortamlarda kullanılıyor.
Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelin konuyla ilgili alıştırmalara geçelim. Alıştırmalarda size konuyla ilgili 5 adet Türkçe örnek cümle verdim. Bunları sizin ben İngilizceye çevirmenizi istiyorum. Şimdi videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika bir süre verin. 5 dakika sonra benle beraber cevap anahtarını görebilirsiniz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. İlk cümlemizle başlayalım. Ne yemek istersiniz? Sizli bizli konuşmuş. Bundan dolayı resmi, kibar bir ortam. Would kullanacağız. What would you like to eat? Gördüğünüz gibi would like'tan sonra bir fiil geldiği için eat yemek anlamına geliyor. Araya bir to koydum kaynaştırmayı sağlaması için. İkinci cümlemize geçelim. Tommy gelmek istemez. Olumsuz bir örnek cümle bu da. Bunu hemen çevirelim. Olumsuz bir şekilde çevireceğiz. Tommy wouldn't like to come. Diğer cümlemize bakalım. Biraz şeker istiyorum. Cümlede herhangi bir fiil yok. Bundan dolayı would like'tan sonra eklemem gereken bir şey yok. Would like ve sonrasında hemen nesne gelecek. Bir to ekleme ihtiyacım yok. Neden? Çünkü bir fiil gelmiyor. Tamam mıdır? Çevirelim hemen cümleyi. I'd like some sugar. Diğer cümlemize bakalım. Ne istersiniz? Yine burada bir fiil yok would like dışında. Sadece istemek anlamına gelen would like fiili var. Bundan dolayı sadece would like kullanacağım. Hemen çevirelim. What would you like? Ne istersiniz? Diğer cümlemize bakalım. Bu gece nereye gitmek istersiniz? Burada eğer dikkatinizi çektiyse ne var? İki fiili var değil mi? Bir istemek, ikincisi gitmek. Bundan dolayı ne kullanacağım? Would like yapısından sonra bir to ekleyeceğim araya ve sonrasında da gitmek anlamına gelen go fiilini ekleyeceğim. Yani iki fiili kaynaştıracağım. Bu bir soru cümlesi. Nereye anlamına gelen where soru kelimesiyle başlayacağım. Where would you like to go tonight? Örneğinde de olduğu gibi. Bu derslikte bu kadar. Umarım videoyu ve anlatımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kafanızda konuyla ilgili bir soru işareti varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size yardımcı olacaktır. Eğer her şeyi anladık, çok iyi diyorsanız bu sefer de sizden yorum bölümünde konuyla ilgili örnek bir cümle bekliyorum. Umarım yazarsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.